Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> 7 mega kutu ve 42 star hediyesi açacağız. İlk önce star hediyelerinden başlayalım. Uzun zamandır uzun video gelmiyordu. Bakalım şimdi ne çıkacak. Ah. Hadi be, inşallah karakter çıksın yeter. Tamam. 1 2 2 ay 3 4 5 6 7 8. Efsanevi. Gale! Gale! Tamam, 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Efsanevi. Olsun olsun. 20 direkt. 21 22 23 24 25 26 27 28 derken kredi 29 30. Oy! Kostüm çıktı. 30 dedik, 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40. Tamam. 42. Tamam. Bir dakika lan, bende lan yok. Neyse. 43. 43 mü? Değil mi acaba? Çok fena oyun kastı derken bitmiş. Şimdi 7 mega kutu geliyor. 7 mega kutu geliyor. Hadi be. Bu arada diğer hesabım da var. Ondan da açacağız. 3 tamam. 2 4 5. Geliyor mu lan? Yok.
Kaç oldu bilmiyorum. 5. Uy! Oha lan şansa bak. Son galiba bu 5. Oy oy oy. Abi Gale çıktı. Çok seviniyorum şu anda ama sevincimi belli edemiyorum. Neyse diğer hesaba geçelim. Durun hemen videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Tamam. Abi of. Diğer hesaba iyi şeyler geldi. Bakalım bu hesaba neler gelecek. Star hediyesini açıyoruz ilk. 43 mü demiştik biz önce? 42'ymiş o. Abi bir efsanevi çıksın. Hadi be. Tamam. 2 numara çıkabilir. Tamam. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Efsanevi. Hiper short mu? Oha. Abi basit destansı. Oo, Emz'in kostüm çıktı. Kötü kız Emz. Tamam. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bir tane daha efsane ver. Epic. Ay bak önceki hesabı çok efsane verdim. Bunu da ver. Bunu da ver. Destansı tamam. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah efsane gelir. Bak önceki hesaba çok iyi şeyler verdin. Bu hesabı da ver. Ver olsun artık. Tak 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 ya. Destansı. Şu an auto clicker gibi hissediyorum kendimi ya. Of! Ver! Ya yavaş basın. Heyecanlı olsun biraz. Destansı. Ender. Süper Ender. Artık tek elimle olsun. Vermiyor. İki ele geçtim. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Ender. Bitti. Şimdi 7 mega kutu. Ronaldo'nun forma numarasında. Bakalım Ronaldo'nun forma numarası bize şans getirecek mi? Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. 3 tamam. 3 abi. 5 verdi. Messi, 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 Messi. 3 tamam. 6 yazdı. 6. 2 parladı. Bull. Bull'un kostümü Viking Bull. 2 yazdı, tamam. Bu son muydu? Bu değil. Bu da mı? Bu mu son? Abi. İki karakter çıkardık. Oha. Hadi bir haberlere bakalım ne olmuş. Bir dakika daha abimin hesabında da açacağım. Ama bilgisayarda açacağım. O yüzden onu çekemeyebilirim. Çok şanslıyım galiba. Bakalım haberlerde ne var. Brawl Talk dedik. Lan YouTube'a girdi. Çık çık, sarı dolar yiyeceğiz. Lan çık, sarı dolar yiyeceğiz. Heh, tamam.
Brawl Talk! Mega Boxes are back for a classic Brawl event. Two animal
Oğlum, telefonu buga soktuk. Lan. Ya bir git, mega boxes, yani mega kutular geri döndü mü ne diyor? Ben de anlamadım. Bu arada videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.